Beyaz bayrak havada, start verildi ve 6. koşu açık grup 2 mücadele Hitit koşusu başladı değerli yarışseverler. 3 numaralı Madras ve 2 numaralı Deperman rakiplerinin bir boy gerisinde koşuya başladı. Koşuyu süratlendirmeye çalışan isim dışarıdan gelen 2 numaralı Deperman olmaya çalışıyor. Hemen içinde 1 numaralı Boston Light var 1200 geçilirken onların içinde ise 4 numaralı Son of Kruger bir üçlü oluşturdu. Onların yaklaşık bir boy kadar gerisinde dışarıda 3 numaralı Madras'ı izliyorum. 2 boy kadar geride 5 numaralı Stormy var. Şimdi 2 numaralı Dapperman Hitit koşusunda liderliği almayı başardı. Farkı 2 boya kadar çıkardı. 1 numaralı Boston Light ikincilikte. Dışında 4 numaralı Son of Cougar var. Bariyer dibine yakın 6 numaralı Noah Princess'i izliyorum. 800 geçirken 2,5 boy kadar geride. Dışarıda 3 numaralı Madras, hemen içinde 5 numaralı Stormy şeklinde Hitit koşusunda düz yaklaşılıyor. Önde 2 numaralı Dapperman'in temposunda gidiyor koşu. Dışındaki 1 numaralı Boston Light düzlüğe gidilirken aradaki fark eritme uğraşında. Onları yakın takibi alan 4 numaralı Son of Cougar oldu. Bariyer dibinde 6 numaralı Noah Princess var. Onun dışında 3 numaralı Madras grubun son sırasında 5 numaralı Stormy şeklinde düzlüğe çıkıldı. Mücadelede şimdi dışarıdan 4 numaralı Son of Cougar geldi. Mücadele kısa mı tutacak? Bakacağız. 200'den sonra içerideki rakibi 1 numaralı Boston Light'tan ayrıldı. 200'den sonra da artan temposuyla ikincilikteki rakibiyle olan farkı son yüze doğru giderken hızla 3, 4, 5 boya kadar çıkartan 4 numaralı Son of Cougar bir kez daha kazanıyor. Geçilmezlik ünvanını bir sonraki koşuya taşıyor. 1 numaralı Boston Light ikinci, 2 numaralı Dapperman üçüncü oldu. 3 numaralı Madras koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Ankara'da 6. koşu açık grup 2 mücadele Hitit koşusunu 4 numaralı Son of Cougar Vedat Abiş'le kazandı.